Oh.
Ayşe'cim sen ne yapıyorsun sorması ayıp?
Ne yapayım Yelda Hanım, yardım ediyorum.
İyi de yani ben yemek yapmıyorum. Sadece kontrol ediyorum. Yardıma ihtiyacım yok. Gerek yok.
Olsun, ben de sizin gibi kontrol ediyorum. Yanınızda olayım ki bir şeyler öğreneyim istiyorum.
İyi peki.
Bırakın! Ee, siz götürmeyin. Siz götürmeyin, ben götürürüm sofraya. Bakayım. Ay narin elleriniz. O narin elleriniz tutmasın. Heh, benim ellerim daha müsait.
Ayşe'cim gerek yok, ben götürürüm. Ay, bırak.
Bırakın Yelda Hanım, ben götürürüm. Ne istiyorsanız her şeyi yaparım.
Mesela?
Ee, şey yaparım, çimleri sularım. Size istiyorsanız e, kuaför randevunuzu ayarlarım. Ne istiyorsanız, isterseniz sizinle kuaföre bile gelirim.
Tamam. Öyleyse senden bir yardım isteyeceğim.
Tabii buyurun.
Ama bunlar gibi değil. Yani gerçek bir yardım. Bak. Şimdi iki gün sonra derneğin bir yardım etkinliği var. Benim de orada bulunmam gerekiyor. Ama o güne bir başka işim daha çıktı. Yani çok önemli bir iş olduğu için ben böyle bir ikilemde kaldım. Sana diyecektim ki eğer sen uygunsan...
Olur.
Aa, daha ne istediğimi bile bilmiyorsun ki.
Olsun, olur. Ne istiyorsanız yaparım işte.
Tamam o zaman. Dernek için düşük gelirli ailelerin çocuklarına böyle mahallede e, kırtasiye ürünleri dağıtılacak. Yani ama tabii birebir benim orada bulunmam gerekiyor. Yani yerime bir başkasını da gönderemem. Çünkü hani onları kale almadığımı düşünürler. Ben de düşündüm ki sen gidebilirsin. Yani çünkü e, sen ne de olsa bizim gelinimiz sayılırsın değil mi ama? <laughs> Yani, yani kimse seni yolladım diye laf edemez zaten yani. Sen ben sayılırsın artık.
Sayılır mıyım gerçekten?
Sayılırsın tabii. Yani herkes seni Yiğiterlerin gelini olarak tanıyor. Yani eğer benim için bu iyiliği yaparsan gerçekten çok sevinirim Ayşe.
Yani tabii ki de yaparım. Hem çok güzel bir yardım, hem de sizin için, sizin adınıza daha doğrusu bir şeyler yapmış olurum.
Yani gerçekten çok teşekkür ederim sana. Çok teşekkür ederim. Ay beni o kadar mutlu ettin ki. O zaman ben e, haber veriyorum, tamam?
Arayınca gelinim deyin ama. Gelinim gelecek deyin. Ayşe gelinim geliyor deyin. Ben istedim. Öyle şeyler söyleyebilirsiniz. Gelinimi oraya yolluyorum. Ben istedim.
Tamam. O zaman şimdi arıyorum. Yani geliyor diye haber veriyorum. Anlaştık.
E hani Sametler nerede ya?
Hülya biraz hastaymış da odada dinleniyorlarmış.
Allah Allah. Ne olmuş ki?
Aman Muhsin, ben biliyorum ne olduğunu da konuşturma beni Allah aşkına şimdi yani. Şimdi biz oğlumuzun başarısına odaklanalım.
Aa, aferin oğlum be. Vallahi gurur duydum seninle. Tek hamlede afahanları bağlamışsın. Bravo. Şimdi her duyan bu işi nasıl yaptın diye telefon yağmuruna tutacak seni.
Rica ederim.
Allah Allah. Ne oluyor lan? Ayran içtik ayrı mı düştük? E, toplantı bitti. Nedir bu halin?
Hakikaten Kerem ya.
Yorulmuşum biraz, mesele yok.
Allah Allah. Bu senin mesele yok halinse... Mesele olsa demek tabakları kafamda paralayacaksın.
Ay Muhsin, gitme çocuğun üstüne o kadar.
Evet Muhsin babacığım. Bugün şirkette çok e, yoğun bir gündü. Hakikaten zor geçti. O yüzden böyle muhtemelen.
Ay, dur bak dur dur. Ben sana güzel bir haber vereyim. Hani biz sokak çocukları için bir yardım organizasyonu düzenliyorduk ya. Hani ben gidemeyecektim oraya. İşte benim yerime oraya Ayşe gidecek. Bizim işimizi halledecek.
Evet evet ben gideceğim. Yani sizin yarınız kadar halledebilirsem ne mutlu bana. Geldi anneciğim.
E peki Ayşe yemeğe katılamayacak mı?
Ne yemeği?
Ee, şey canım, bu bizim iş adamlarının yemeği oluyordu ya hani e, bu sene Neslihan Hanımlardaydı. İşte o bizde olacak. <laughs> Zaten ben gidemiyorum diye Ayşe'yi gönderiyoruz ya. Güzel kızımız bizim adımıza işlerimizi halledecek sağ olsun.
Ben yanlış duymadım değil mi? Yelda Hanım bana kızım dedi. Kızımız dedi. Sanki ben de böyle bir içimden, hakikaten içimden gelerek anne dedim ha.
Yarın sen olamayacaksın yani. Ben ne yapacağım?
Allah şimdiye kadar ne yapıyorsan onu yaparsın.
Hiç de iyi şeyler yapmıyordum Ayşe.
Bak morar, morartırım her yerini morar.
Tamam yapma, acıtıyorsun.
Bak senin göz, o yakışıklı gözlerin böyle bir sağa sola kaysın. Gözlerini oyarım hem de kaşıkla böyle.
Kesin olamayacak mısın yani? Belki akşama kadar biter işin.
Önemli olan Yelda Hanım'ın işini halletmek. Ben onu halledeyim. Belki yetişirim. Kaşıkla.
Efendim Yelda teyzeciğim.
Hah, alo Ceyda'cığım, uyumuyorsun değil mi?
Yok yok uyumuyorum. Bir sorun yok değil mi?
Ay, ay hiçbir sorun yok. Aksine her şey pek bir sorunsuz. Ben şey yarın geceye yeterince hazır olup olmadığından emin olmak istedim. Geliyorsun değil mi?
Tabii ki geliyorum. Merak etmeyin siz. Benden yana hiçbir sorun çıkmayacak.
Gazetecileri de ayarladım. Bana bak, o Ayşe'yi bir görsen bana yardım ediyor diye. Aman aman bir heyecanlı bir heyecanlı. Oho, görme artık.
Hayırdır ya, kimle konuşuyorsun gece gece?
Ay, ay, Ayşe, Ceyda'cığım, e, tamam canım tamam. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Sağ olasın. Hoşça kal. E, Ceyda işte yardıma bir şeye ihtiyacım var mı diye aramış.
Sağ olsun, sağ olsun.
Sağ olsun.
Ay. Gel bakalım.
Evet arkadaşlar, Afahanlarla anlaştık. Bir imzamız kaldı.
Sonunda. Gerçekten çok olaylı oldu ama değdi.
Evet, süreç bir şekilde lehimize işledi diyelim.
Seninle gurur duyuyorum Burcu'cum. Alkışlıyorum seni.
Gerek yok bro. Sağ ol, sağ ol. Ee, bence dağılabiliriz değil mi ya?
Olur dağılalım.
Ha, zaten dünden razılarmış. İyi, benlik de bir şey yoksa kendimi akşama saklamak istiyorum.
Aa akşam yemek var değil mi iş adamlarıyla? Ne yapacaksın, Ayşe'yle mi gideceksin?
Ee, Ayşe'nin daha önemli bir işi varmış.
Ben de geliyorum yemeğe.
Bir tek ben mi davetli değilim ya?
Üstüne alınma ya. Ben annem ve babam yerine aylar önceden davet edilmiştim. Sen niye şaşırdın o kadar Kerem? Yani her sene olan şey.
Yo, annem bana haber vermedi de ondan.
Kadın bunu mu düşünecek Allah aşkına? Başında bir sürü iş var. Bir anda çıktı. Eli ayağına dolaşmıştır şimdi onun. Neyse ben de gideyim artık.
Boş ver bunu takma ya. Bir gece daha sabrediver işte. Düşürme enerjini sen, boş ver.
E ne oldu, sen niye yüzün asık? Afanlarla ilgili bir sorun mu çıktı?
Sorunsuz günümüz yok ki.
E tamam ne oldu işte söyle, söyle ki bileyim.
Söyleyeceğim. Ee, Ceyda akşamki yemeğe o da geliyormuş.
Üf, anladım.
İnan ki bilmiyordum ben. Haberim yoktu.
Aman ya olsun. Zaten her gün görüyoruz şirkette onun yüzünü. Bir akşam daha sabredeceksin artık.
İşte ben de ona bozuldum. Annem de bir şey demedi.
Ceyda cadısı çağırtırmıştır kendini bir şekilde. Yapacak bir şey yok.
Bana bak. Bunlar yine bir şeyler planlıyor olmasınlar.
Yani yok bence yorulmuşlardır <laughs> artık, zannetmiyorum. Ben Yelda Hanım anne diyorum ya. Ceyda onu duymuştur. Gıcık olmuştur. Ben bunlara bir şekilde bulaşayım demiştir. E beni delirtmek için de böyle bir yol işte bulmuşlardır kendilerince. Takılmayalım.
İnşallah o kadar kolaydır. Ee, hayatım benim çok acil bu görüşmeyi almam lazım. Sonra görüşürüz, tamam mı?
E, görüşürüz.
Bak sen Ceyda'ya ya. İşi asıp alışverişe gelmiş.
Ay hadi Gonca ya. Ne olursun bak şimdi çekim aksayacak sonra benden bilecekler. Az daha dayan lütfen.
Ee, şimdi hatırladım, bizim buradan da bir şey almamız gerekiyor.
E alalım.
Yok yok sen git, sen git. Ben alırım onları. Şimdi ikimizi birden görmezlerse onlar delirirler biliyorum. Ee, o yüzden sen git, tamam mı?
E, emin misin bak?
Eminim eminim hadi git.
Tamam.
Hadi.
Efendim Yelda teyzeciğim. Evet evet, beğendiğimiz elbiseyi aldım. Umarım Kerem de beğenir. Tamam, görüşürüz.
Sana bir şey söyleyeceğim, sakın aşırı tepki verme.
Ne, ne, ne?
Şşş, ne yapıyorsun? Bugün Feza ile birlikte çekim için elbiseleri almaya gidiyorduk.
Ee?
Ondan sonra o şirketin yanındaki büyük mağazanın yanından geçerken o mağazanın içinde kimi gördüm?
Ee kimi? He?
Ceyda, Ceyda.
Ceyda mı?
Ya o Ceyda mesai saatleri içinde kız kendine elbise bakıyordu. Bu kadın kendine mesai saatleri içinde elbise bakıyorsa bu ne demek? İşten önemli bir şey var demek. O ne demek?
Ay onun için işten önemli bir şey olamaz.
Bir düşün düşün.
Kerem.
Bir de onu Yelda Hanım'la telefonda konuşurken duydum. Kesin bu geceki davet için bir şeyler planlıyorlar. Gonca demişti dersin, bak buraya yazıyorum, gözün açık olsun.
Of.
Hazırlıklar tamam değil mi?
Evet Yelda Hanım.
Masa düzeni iyi yapılmış ama tekrar gözden geçirelim olur mu? Yani böyle her şey milimetrik olsun, bir çiçekleri falan da kontrol edelim.
Peki Yelda Hanım.
Tamam. Merhaba, hoş geldiniz. Telefonda konuşmuştuk, ben Yelda.
Merhabalar Yelda Hanım.
Ee, kusura bakmayın ya, öyle çok muhabbet edecek vaktim yok. Ee, parçaları göndermiştik size, aldınız değil mi?
Merak etmeyin, biz aldık. Hazırız.
Tamam, kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Aa, gecenin yıldızlarından biri de geldi.
Yıldızlarından biri.
Diğeri de Ceyda herhalde. Anne keşke bana haber verseydin.
Ay Kerem, Ceyda'ya biraz önyargılı davranmıyor musun? Hayır kız dün bütün gece gelirsem ayıp olur mu, yanlış bir şey yapar mıyım dedi durdu.
Kesin öyle düşünmüştür, kesin.
Neyse neyse, sen biraz konuklarımızla ilgilen. Cevdet Beyler de arabayı park edip geliyorlarmış, tamam mı?
Hı, tamam, tamam.
Hadi bakalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Keremciğim, nasılsın?
Hoş geldiniz, İyiyim, gayet iyiyim.
Merhabalar. Keremcim işin yok mu? Tanışırdık bugün.
Maalesef onun başka bir işi var. Umarım yetişecek o da. Oo, Cevdet Bey, Güliz Hanım, hoş geldiniz. Ne yalan söyleyeyim, aslında gelmenizi beklemiyordum. Umarım her şey tatlıya bağlanmıştır.
E, yavaş yavaş Keremcim ama yine de özverin için sağ ol. Biz biraz erken geldik hani bir yardımımız falan dokunur diye ama.
Olur mu öyle şey? Sağ olun.
Keremcim, anladım ki sen çok sağlam bir delikanlısın. Seninle daha çok büyük işler yapacağız.
Tabii ki, teşekkürler. Şöyle alalım sizi. Buyurun. Hoş geldiniz Hayrettin Bey.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?